Cumanın hükmü nedir? Cumanın farz olduğu kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Cuma suresinin dokuzuncu ayetinde şöyle buyrulur: Ey iman edenler! Cuma günü namaz için ezan okunduğu zaman hemen Allah'ın zikrine, namaza ve hutbe dinlemeye gidin. Alışverişi bırakın. Böyle hareket etmeniz sizin için daha hayırlıdır. Resûli Ekrem Aleyhisselam irad ettikleri bir hutbelerinde bu mevzuda şöyle buyurmuşlardır: Biliniz ki Allah Teala Cuma'yı bu makamda, bu senenin bu ayında, bu günde farz kıldı. Bu farziyet kıyamete kadar sürecektir. Kim onu inkarından veya küçümseyerek ben hayatta iken ve vefatımdan sonra terk ederse Allah onun iki yakasını bir araya getirmesin. İşlerinde de feyiz ve bereketi kaldırsın. Dikkat ediniz. O kimse tevbe edinceye kadar onun ne namazı, ne zekatı, ne haccı, ne orucu, hiçbir hayır ve hasenatı kabul edilmez. Bir hadisi şerifte de şöyle buyrulur: Cuma namazına gelmeyen kimseyi melekler eyvah, ne oldu, neden geri kaldı diye birbirlerine sorarlar. Sonra Allah'ım eğer fakirliğinden gelemiyorsa sen ona helal mal ver. Hastalığından gelemediyse şifa ver. Oyun ve eğlenceye kapıldıysa ona ibadetin zevkini tattır diye dua ederler. Cuma'yı terk etmenin uhrevi ceza ve manevi zararına ise Resulullah Efendimiz şu şekilde temas etmişlerdir. Kim özürsüz olarak ve ciddiye almayarak üç cumayı terk ederse Allah onun kalbini mühürler. Allah kimin kalbini mühürlerse onu cehennemin en alt tabakasına koyar.